Maske kısıtlamasının kalkmasının ardından satış ve fiyata ilişkin detaylar netleşmeye başladı. Eczanelerin yanı sıra marketlerde de maske satılacak. Fiyatı bir lirayı aşmayacak.
Umarım iyi bir fiyat politikası uygulanıp herkesin rahatlıkla ulaşabilip
vatandaşı üzmeyecek bir rakamın ulaşılabilir bir fiyat olacağı noktasında her hemen herkes hemfikir.
Maskeye ulaşım daha da kolaylaşacak diye tahmin ediyoruz.
Maske satışı ve fiyatına ilişkin detaylar netleşmeye başladı. Fiyatı da en fazla bir lira olacak.
Normal şartlarda bir lira iyi bir rakam olması gayet mantıklı.
Sadece eczanelerde değil, medikal marketlerde ve ulaşılabilir her yerde e, satılması noktasında görüş beyan ettik.
Bir süredir sadece eczanelerden alınan maskeler yakında marketlerde de yerini alacak. Vatandaşlar kolaylıkla maskelerini marketlerden satın alabilecekler.
Yarın sevkiyatını bekliyoruz. Biz de reyonları açıp vatandaşlarımızı satmaya çalışacağız inşallah.
Yarın en geç öbür gün itibariyle satış başlamış olur.
Maskenin fiyatı belirlenirken türü baz alınacak. Özelliklerine göre üst fiyat limiti belirlenecek.
bir lira çok. elli kuruş yeterli. Normal.
Efendim yalnız tanesi üç liraya satılıyordu.
Ya bakma sen üç liraya satanlara, onlar kara borsacı ya.
Kutusu on liraya satılan ürünler yüz elli iki yüz liraya çıktı. Şimdi bu ürünlerin normal şartlarda bizim öngördüğümüz fiyatın yirmi yirmi beş T L olmasını biz öngörüyoruz. Ama şu anda bir T L olmasına da makul diyebiliriz.
Eczane ve medikalcilerin yanı sıra market ve gross marketlerde de maske satılabilecek. Ancak buna medikal malzeme satan esnaf pek sıcak bakmıyor.
Maske dedim mi medikalci satsın, eczane satsın. Bizim işimiz bu. Marketin işi değil ki.
bir lirada ben kazanabiliyorsam elbette ki seve seve satarım. Ama kazanamayacaksam bir liradan veremem.